Cümle kapısının üst kısmına yerleştirilen kitabeye göre yapının Osman Ağa tarafından bin yedi yüz bir yılında önceki caminin yerine yeniden inşa ettirildiği anlaşılmaktadır.
Yavuz Sultan Selim, Bayazıtoğulları ailesini Çaldıran Savaşı'ndan sonra Doğu Bayazıt'tan getirerek Maraş'a iskan etmiş ve ailenin reisi İskender Bey'e çavuşbaşılık rütbesi vermiştir. Bundan dolayı Bayazıtlı ailesinin şehrin batı tarafına yerleştiği mahalleye Çavuşlu Mahallesi denilmiştir. Mahalle Akdere ile iki kısma ayrıldığı için doğu tarafa Küçük Çavuşlu, batı tarafa ise Büyük Çavuşlu denmiştir. bin sekiz yüz kırk bir tarihli belgede yapı bulunduğu mahallenin adını alarak Restebaiye Camii ismiyle geçmektedir. bin dokuz yüz altı tarihli Maraş Şehriye Sicilinde ise yapı Küçük Çavuşlu Camii, yapının bulunduğu mahalle ise Restebaiye Mahallesi olarak geçmektedir. Bundan dolayı yapı Restebaiye Küçük Çavuşlu Camii adıyla tanınmaktadır.
Tamam aman nani
Cami bin dokuz yüz elli iki yılında yıkılarak yeniden yapılmış, önceki yapıdan günümüze sadece tek şerefeli kesme taş minare gelmiştir. Ayrıca kaynaklarda caminin avlusunda bir de tek katlı medresenin olduğu belirtilmektedir. Mimari durumunu bilmediğimiz medrese cami ile birlikte yıkılarak yerine cami görevlileri için betonarme şekilde iki katlı lojman yapılmıştır.
Aman aman Nafis aman medet ey yar ey aman aman aman.
Yapı sekiz seksene on üç nokta yetmiş ölçülerinde harim, kuzey tarafına yerleştirilen dört kırka on dört altmış ölçülerinde son cemaat yeri ve harimin kuzeydoğu tarafında yer alan tek şerefeli minareden oluşur.
Son cemaat yeri düz beton dam ile kapatılarak örtü sistemi önde dört beton ayağı, güneyde duvara istinat etmektedir. İç mekana kuzey duvarın ortasında açılan ve üstten yuvarlak tahfif kemeriyle kuşatılan bir nokta yirmiye iki nokta yirmi metre ölçülerinde basık kemerli kapıdan girilir. Enine dikdörtgen planlı harim, orta kısmı yaklaşık dört nokta yirmi metre çapında sekizgen kesitli kubbe olan düz beton dam ile örtülmüştür. Örtü sistemi doğrudan duvarlara istinat etmektedir. İç mekanın aydınlığı duvarların alt kısmında ikişer, kubbe kasnağında sekiz adet olmak üzere toplam on altı pencere ile sağlanmıştır. Kıble duvarının ortasına ve cümle kapısının eksenine yerleştirilen mihrap bir nokta doksan beşe üç nokta elli metre ölçülerindedir. Mihrabın çerçevesi iç mekana yirmi beş santim taşıntı yapmaktadır. Üçgen kavsara yatay düz silmelerle hareketlendirilmiştir. Haremin güneybatı köşesine yerleştirilen minber pirinçle kaplanmıştır. Önceki yapıdan günümüze gelen tek yapı, haremin kuzeydoğusuna yerleştirilen tek şerefeli minaredir. Minareye kaidenin kuzey tarafına açılan sıfır nokta altmış sekize bir nokta otuz sekiz metre ölçülerinde basık kemerli kapıdan girilir. Minare kırk dokuz taş basamaklı olup zeminden külaha kadar on dört nokta doksan metre yüksekliğindedir. Kare kesitli kaidenin köşeleri hafifçe pahlanarak silindirik gövdeye geçirilmiştir.
Gövdenin batı kısmının alt tarafında caminin damına geçişi sağlayan kırk beşe kırk beş santim boyutlarında sivri kemerli kapıya yer verilmiştir. Kısa tutulan şerefe altı çeşitli süslemelerle hareketlendirilmiştir. iki nokta otuz metre yüksekliğindeki silindirik petek, demir direkler üzerine oturan geniş saçaklı saç çatı ile örtülmüş ve konik saç külahla nihayetlendirilmiştir. Yapıda dikkati çeken bezeme minarede görülür. Şerefe altı iki sıra yüzeysel işlenen hafif sivri kemer dizisi ile bir sıra tersli düzlü yerleştirilen stilize palmetlerden ibaret üç kuşakla hareketlendirilmiştir. Cümle kapısının üst kısmına yerleştirilen kitabe yirmi beş çarpı kırk santim ölçülerindeki taş levha üzerine talik hat ile beş beyit olarak yazılmıştır. Ve kitabede şunlar yazmaktadır. Barekallah Hazreti Osman Ağa'yı muhterem, yaptı bir cami ki güya beyt-i mamur eyledi.
Halis envalini harç eyledi ol camiye, nar-ı ukbadan vücudun gayet dur eyledi. Şol kadar sayi beli ciddu ikdam eyledi, tarzı nev yaptı acem hem sayı meşgür eyledi. Her taraftan cuma ve hamsi salat için gelen, dediler kim cami dünyasını pür nur eyledi. Bir vakit çıktı dedi tarihin, yaptı cami çünkü Beytullah mamur eyledi. Kitabeye göre cami Osman Ağa tarafından bin yedi yüz bir yılında önceki yapının yerine inşa ettirilmiştir. Restebaiye, bilinen adıyla Küçük Çavuşlu Camii, halen Kahramanmaraş ili Dulkadiroğlu ilçesine bağlı Çocuk Bahçesi mevkiinde ibadete ve ziyarete